Osmangazi Belediyesi yılın aydınını belirledi. Düzenlenen etkinlikte yazar Yaşar Kemal yılın aydını olarak seçilirken programa Yaşar Kemal'in eşi Ayşe Semiha Baban da katıldı. Programda konuşan Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın, Yaşar Kemal'in edebiyatının yalnızca sanat eseri olmadığını söyledi.
Türk edebiyatının çınarı, Çukurova'nın ve Torosların sesi, kelimeleriyle halkın ve toprağın ruhunu dile getiren büyük usta Yaşar Kemal için buradayız. Onun edebiyatı yalnızca bir sanat eseri değil, aynı zamanda bir toplumun hafızası, vicdanı ve direniş ruhudur. Romanlarında yalnız Çukurova'nın bereketli topraklarını değil, Anadolu'nun, hatta dünyanın dört bir yanındaki insanların ortak hikayesini işledi. Doğayı, mücadeleyi ve umudu anlattı. Toplumlar hikayeleriyle vardır. Biz de onun hikayesini yaşatacak, gelecek kuşaklara aktaracak, Uludağ'ın eteklerinde yaşayanların onun yolunu aydınlatmasını istiyoruz.
Başkan Aydın, usta ismin eserlerinin ele alınacağı etkinliklerin yapılacağını belirtti.
Yaşar Kemal Yılı kapsamında yapılacak etkinlerim, etkinliklerimizde kısaca şöyle özetlemek gerekirse, bu özel yıl boyunca usta yazarın edebi mirasını farklı yönleriyle ele alacağımız bir dizi etkinlik düzenleyeceğiz. Yaşar Kemal Kütüphanesi kuracağız. İsmini kuracağımız kütüphanenin ismini de Yaşar Kemal Kütüphanesi olarak adlandıracağız. Burada onun eserlerinin, araştırmalarının ve yazı dünyasının bir arada bulunacağı, gençlerimizin de ilham alacağı bir merkez haline getirmeyi planlıyoruz. Yine edebiyat ve düşünce panelleri, Yaşar Kemal'in edebiyatını, fikirlerini derinlemesine incelemek için akademisyenler, yazarlar ve gazetecilerin katılımıyla bir dizi panel düzenlemek istiyoruz.
Programa katılan Yaşar Kemal'in eşi Ayşe Semiha Baban teşekkürlerini iletirken Yaşar Kemal'in gençlere çok değer verdiğini ifade etti.
Tabii beni çok heyecanlandırdı bu girişiminiz. Çok teşekkür ediyoruz, değil mi? Yani başka bir şey gelmiyor söylemek. Elden e, Yaşar Kemal konuşurken de e, diğer arkadaşlarla fark ettim. Beni çok heyecanlandıran bir yaklaşım var. Yani Yaşar Kemal'in aslında dünün yazarı değil, bugün hatta yarının yazarı olduğunu e, vurgulamak, bunu aç, bunun açığa e, vurmak isteyen bir program tasarısı. Bu beni çok heyecanlandırıyor. E, eğitimden bahsettiniz. Yaşar Kemal için Eğitim, gençler ve çocuklar çok önemliydi. Gerçekten çok önemliydi. Ve yaratıcılığın, insan yaratıcılığının besleneceği en güzel çağ olduğu için o yaratıcılığı bastıracak her şeye de karşıydı.